Düşünün ki dünya liderleri arasında yankılanan öyle bir açıklama yapıldı ki tüm küresel dengeler bir anda sarsıldı. İşte tam da böyle bir durumla karşı karşıyayız. Donald Trump'ın son açıklamaları sadece Amerika'yı değil, tüm dünyayı tedirgin eden bir tartışmanın fitilini ateşledi. Trump'ın NATO ülkeleriyle ilgili son açıklaması adeta bir bomba etkisi yarattı. NATO ülkelerini Rusya'ya karşı korumayacağım sözleri küresel güvenlik dengelerini derinden sarstı. Peki bu sözler ne anlama geliyor ve dünya için nasıl sonuçlar doğurabilir? Öncelikle Trump'ın bu çıkışının arkasındaki gerçekleri anlamak gerekiyor. NATO üyesi ülkelerin savunma harcamalarına yeterli pay ayırmadığı eleştirisi aslında yeni bir tartışma değil. Trump başkanlığı döneminde de benzer eleştirileri sıkça dile getirmişti. Ancak bu sefer durum çok daha ciddi. Çünkü Rusya-Ukrayna savaşının devam ettiği bir dönemde yapılan bu açıklama tüm güvenlik dengelerini tehdit ediyor. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları devam ederken, NATO'nun en güçlü üyesi Amerika'nın olası bir başkanının böyle bir açıklama yapması Moskova'ya adeta yeşil ışık yakıyor. Peki bu durum gerçekten bir dünya savaşına evrilebilir mi? Uzmanlar Trump'ın bu açıklamalarının seçim kampanyasının bir parçası olduğunu düşünüyor. Ancak söylemin kendisi bile uluslararası ilişkilerde ciddi gerilimlere yol açabilir. Özellikle Baltık ülkeleri ve Doğu Avrupa'daki NATO üyeleri bu açıklamalardan sonra kendilerini daha savunmasız hissediyor. Trump'ın sözlerinin ardından NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in yaptığı açıklama da durumun ciddiyetini gösteriyor. Stoltenberg, NATO'nun temel ilkesinin biri hepimiz, hepimiz birimiz için olduğunu vurgulayarak bu ilkenin tartışmaya açılmasının bile tehlikeli olduğunu belirtti. Peki Türkiye bu denklemde nerede duruyor? NATO'nun Güneydoğu kanadının en önemli üyesi olan Türkiye, hem jeopolitik konumu hem de sahip olduğu askeri güç nedeniyle kritik bir role sahip. Trump'ın açıklamaları, Türkiye'nin de güvenlik politikalarını gözden geçirmesine neden olabilir. Rusya'nın bu gelişmelere tepkisi de dikkat çekici. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Trump'ın açıklamalarını ilginç olarak nitelendirirken, bunun NATO içindeki çatlakları derinleştirebileceğini ima etti. Bu da Rusya'nın Batı İttifakı'ndaki olası zayıflamaları kendi lehine kullanmaya hazır olduğunu gösteriyor. Avrupa Birliği ülkeleri ise Trump'ın açıklamalarına sert tepki gösterdi. Özellikle Almanya ve Fransa, NATO'nun kolektif savunma ilkesinin tartışmaya açılamayacağını vurguladı. Bu ülkeler, kendi savunma kapasitelerini artırma ve Avrupa ordusunu güçlendirme çağrılarını yineledi.
Dünya tarihinde benzer dönemler yaşandı. İkinci Dünya Savaşı öncesinde de büyük güçlerin birbirlerine karşı benzer tehditler savurduğunu hatırlayalım. Ancak günümüzde nükleer silahların varlığı, olası bir küresel çatışmanın sonuçlarını çok daha tehlikeli hale getiriyor. Ekonomik açıdan bakıldığında Trump'ın açıklamalarının küresel piyasalara etkisi de dikkat çekici. Savunma sanayi şirketlerinin hisse değerleri yükselirken belirsizlik nedeniyle genel piyasalarda dalgalanmalar yaşanıyor. Peki bu gerginlik nasıl sonuçlanacak? Uzmanlar, Trump'ın seçilmesi halinde bile NATO'dan tam bir kopuşun mümkün olmayacağını belirtiyor. Ancak ittifak içindeki güven bunalımının derinleşebileceği ve bunun da küresel güvenlik dengelerini sarsabileceği konusunda hemfikir. Gelinen noktada dünya yeni bir dönemeçte. Bir yanda NATO'nun geleceği tartışılırken, diğer yanda Rusya'nın artan etkinliği ve Çin'in yükselişi küresel güç dengelerini yeniden şekillendiriyor. Trump'ın açıklamaları bu karmaşık denklemde yeni bir belirsizlik faktörü olarak karşımıza çıkıyor. Sonuç olarak Trump'ın sözleri bir savaş çığırtkanlığından çok küresel güvenlik sistemindeki derin çatlakları gözler önüne seriyor. Bu süreçte Türkiye'nin izleyeceği politika bölgesel ve küresel dengeleri etkileyebilecek önemde. Önümüzdeki dönemde diplomasinin ve akılcı politikaların önemi her zamankinden daha fazla öne çıkacak gibi görünüyor. Bu tarz içeriklerin devamı için Kesit Kaset'e abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.